Genç Diplomasi Derneği'nin bu yıl ilk kez düzenlediği Bosporus Diplomasi Forumu 25-28 Eylül tarihleri arasında Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda gerçekleştiriliyor. Foruma ilişkin detaylar için Sevda Sarıkaya'ya sözü bırakacağız. Sevda.
Sinem Karataş, evet aslında forumun dün ilk günüydü. Bugün ikinci günündeyiz. Demokrasi ve Özgürlük Adası'nda biz de forumu takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi yanımda kıymetli bir yayın konuğum var. Etkinlikle alakalı kendisinden bilgi alacağız. Genç Diplomasi Derneği Başkanı Selman Bilir ile konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi Selman Bey, öncelikle aslında dernekten başlamak istiyorum. Genç Diplomasi Derneği'ni kurarken hangi düşünceyle, neyi eksik görerek kurdunuz, ondan başlayalım.
Tabii öncelikle liseli gençler olarak biz bu derneği kurduk. Kuran ekip aslında liseli öğrenciler, özellikle liseli öğrencilerden oluşuyor. Tabii birçok sivil toplum kuruluşu liseli öğrenciler, üniversiteli öğrenciler için birçok faaliyet düzenliyorlar. Ancak biz bu sivil toplum kuruluşumuzda, Genç Diplomasi Derneği'nde gençlerin bizzat kendi elleriyle, kendilerine yönelik faaliyetleri bizzat kendi elleriyle düzenleyecekleri, kendilerini geleceğe bizzat kendileri hazırlayacakları bir platform inşa etmek. Tabii aynı zamanda bugünün liderleriyle yarının liderlerini buluşturan bir platform kurmak iddiasıyla aslında Genç Diplomasi Derneği'ni kurmuş olduk.
Bir taraftan da forumu konuşmak istiyorum aslında. Burada paneller düzenleniyor, birçok etkinlik yapılıyor. Forumun mottosunu almak isterim sizden.
Forumumuzun mottosu herkes için diplomasi, birkaçı için değil mottomuz. Bu mottomuzu Cumhurbaşkanımızın Dünya beşten büyüktür vizyonundan ilhamla geliştirdik. Tabii bu mottoyla aslında diplomasinin yalnızca güçlü olan ülkeler için ya da güçlüler için olmadığını, aynı zamanda güçsüzler için de diplomasinin olması gerektiğini ifade etmek amacıyla seçtik. Ve tabii aynı zamanda forumda böyle bir mottoyu seçmemizin bir diğer amacı da tabii şu an günümüzde dünyanın dört bir yanında birçok coğrafyada ne yazık ki savaşlar, krizler yaşanıyor. Biz aslında gençliğin vicdanının aslında temsil etmek amacıyla da, yani gençlik bu zulümler karşısında duyarsız değil, bu yaşanan savaşlara, krizlere karşı duyarlı ve bu yaşananlara karşı kendini yarın için bugünden hazırlamaya başladı. Bunu aslında biz ifade etmek istedik böylesine kritik günlerde, dönemlerde. Gençlik ne tarafta olduğunu çok net bir şekilde ifade ediyor ve aynı zamanda kendini geleceğe çok iyi bir şekilde hazırlıyor ve kendi elleriyle hazırlıyor. Bunu ifade etmek amacıyla aslında hem bu mottoyu hem de forumumuzu derneğimizin ilk faaliyeti olarak hayata geçiriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Başka eklemek istediğiniz bir husus var mıdır?
Teşekkür ederim. Tabii Genç Diplomasi Derneği'ni yeni kurduk. Uzun vadede aslında Türkiye genelinde birçok gençle birlikte bu dernek bünyesinde birçok faaliyet düzenlemek istiyoruz. Dediğim gibi derneğimiz tamamıyla liseli öğrenciler olarak şu anda derneği kurduk ve derneği idare ediyoruz. Tabii uzun vadede de bu şekilde devam etmek istiyoruz. Yani gençlerin bizzat kendilerinin kendilerine yönelik faaliyetleri hazırladıkları, kendilerine yönelik projeleri bizzat kendilerinin geliştirdikleri, yani hem sahada hem planlamada hem organizasyonda her alanda bizzat kendilerinin bulundukları bir platform oluşturduk. Tüm tabii ki Türkiye'deki tüm gençleri de derneğimize destek vermeye bir sonraki faaliyetlerine şimdiden davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hem yayınımıza katıldınız hem de verdiğiniz bilgiler için. Yayın konuğum zirvede tabii ki ev sahipliği yapan Genç Diplomasiler Derneği Başkanı Selman Birir'le konuştuk. Hem forumun mottosunu ele aldık hem derneğin kuruluş hikayesini kendisinden dinledik. Bizler forumu yakından takip etmeye devam edeceğiz. Yarın da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımı gerçekleştirilecek foruma. Bizler buradaki süreci takip etmeye devam edeceğiz diyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.